Minecraft ama yanlış bloğa zıplayamazsın. Gerçek su hangisi?
Bunu bilmeyen aptaldır tabii ki bu.
Sanırım o zaman aptal olan sensin Jesse.
Çekilin ezikler. Bu sadece acemiler için.
Hiç doğru yaptı. Şimdi bu kolay.
İşte gidiyorum aşkım.
Hangisi slime?
Bu biraz zor. Gerçekten dikkatli bakarsam çözebilirim.
O zaman bir bak dostum.
Bir adamı.
Zaten o olmadığını biliyorsun. Gerçek olanı biliyorum, beni takip et.
Hiç büyük bir hata yaptı ve birçok kişiyi de peşinden sürükledi.
Sadece o kaldı. Hadi üstüne atlayalım.
Ne? Geriye sadece üç kişi mi kaldı?
Söyle bana, hangisi gerçek honey block?
Bal peteği hakkında hiçbir fikrim yok.
Buna bayılıyorum bal. Hayır, bu birini bilmiyorum.
Kuzenim zaten hiç zeki değildi.
Hey, anladım. Balına koş küçük arı.
O tarafa uçuyor. Bu o blok. Aferin Aurora.
Şampiyon için gerçek saman hangisi?
O, bu imkansız. Hepsi aynı.
Biliyorum. Bir at çağırabilirim ve...
Bu sefer hayvan yok, bu hile. Ama sana yardım edeceğim, bu sahte.
Aurora bizim için kazan ve biyografimden modlarımı ihmal etme. Onlar benim için çok değerli. Tıpkı
Hayır, Knoxy, buna inanamıyorum.
Tebrikler, Aurora.
Hayır, Knoxy'yi geri getir.
Herkes beğeni bırakırsa